Bu yüzden Allah'a tevekkül edip ondan yardım diledikten sonra biatı kabul ediyoruz. Allahu Teala'nın ezeli hikmet ve takdiriyle gerçekleşmesini istediği bu işin, bir topluluk kendisini değiştirmedikçe Allah onları değiştirmez ayeti kerimesine, Rad 133/11, uygun düşmesini ve Selef-i Salihinin yoluna tabi olarak bizlerin ilhamını artırmasını diliyoruz. Ayaklanmanın gerçekleştiği dönemlerde bu yüce makamla ilgili tartışmalara girmediğimiz doğrudur. Hatta Ankara hükümetinin bu yüce makam üzerinde bir şekilde cüretkar karar almasından hemen önceye kadar da bu konu üzerinde durmadık. Çünkü İslam düşmanlarının bu yüce makamın şerefi hakkında ileri geri konuşmalarıma sebep olacak tefrika ve ihtilafların çoğalmasından çekiniyorduk. Ayrıca de ki herkes kendi yolunda çalışır. Rabbin kimin en doğru yolda olduğunu en iyi bilendir. Ayeti İsra 17/84, fehvasınca başkalarının kendilerine vazife olarak görmedikleri bir şeyi onlara yüklemekte istemiyorduk. Bununla birlikte hilafet makamı biatı en alt seviyede yer alan Müslümanlar ile en üst makamda bulunanların arasını birleştiren bir eksen haline getirmekte yükümlüdür. Müslümanların hem kendi din kardeşleri olan komşularıyla hem de diğer semavi dinlerden olan vatandaşlarıyla güzelce geçinmelerini de yine bu biat sağlayacaktır. Bunu da hak ve vazife bakımından onlarla aynı şeyleri paylaşırız emri gereğince, şeriatın kendilerine öğrettiği ve uygulanmasını istediği şeylere riayet ederek ve yasaklananlardan kaçınarak yapacaklardır. Bu arada Allah tarafından ferdi ve toplumsal anlamda farz kılınan şeyleri güzelce yerine getirmeleri insanlardan, özellikle de bütün İslam dünyasındaki ulema ve seçkinlerden umulacaktır. Osmanoğulları sülalesinin İslam'ı ve Müslümanlara yaptıkları hizmetler ve kazandıkları başarılar inkar edilemez. Bu sülale hakkında verilen son, yani sürgün kararı, Müslümanların yüreklerini dağlamış ve kalplerini kırmıştır. Bu yüzden bu ailenin ihtiyaçlarını karşılamayı ve geçim sıkıntısı çekmelerini engellemeyi İslam kardeşliğinin bir gereği sayıyoruz. Karşılığı büyük olan bu işe katılmak isteyen saygıdeğer ve gayretli kişilerin Mekke-i Mükerreme'de bulunan heyeti vükelamıza arzularını bildirmeleri gerekmektedir. Şanı yüce ve kudreti büyük Allah şahidimdir ki, bu işteki tek amacım İslam'a ve özelde Arabistan Yarımadası'nda yaşayan soydaşlarıma, genelde bütün Müslümanlara hizmet arzusudur. Eşi benzeri bulunmayan Allah'tan bize ve bütün Müslümanlara katından bir dost ve yardımcı göndermesini diliyoruz. Yardım ancak ondan istenir. Başarıyı O verir. Onun dışında hiç kimsenin güç ve kudreti yoktur. Salat ve selam, mahlukatın en hayırlısına ve onun ailesiyle tüm ashabına olsun. İkinci Rikabi Hükümeti. Babam 20 Mart 1924, 14 Şaban 1342 Perşembe günü Doğu Ürdün'den ayrılıp Mekke'ye gitti. 1924 yılı Nisan ayı başlarında İngiliz Yüksek Komiseri Albay Cox geldi ve çalışmalarına başladı. 3 Mayıs 1924, 29 Ramazan 1342'de Rikabi II. Hükümetini aşağıdaki gibi kurdu. Başbakan Rıza er-Rikabi Paşa, Aşiretler Sorumlusu Emir Şakir bin Zeyd, Maliye Nazırı Hasan Halit Ebulhüda Paşa, Kadil Kuddat, Şeyh Said el-Kermi Efendi, Adliye Nazırı İbrahim Haşim Bey, Rikabi hükümet programında samimiyet ve doğruluk prensiplerine riayet edeceğini, kararlı ve gayretli olacağını, adaleti halkın bütün fertlerine ulaştıracağını, iktisadi prensiplere dikkat edeceğini, memurluğa atama ve harcamalarda liyakate bağlı kalacağını, fesat tohumunu kurutacağını ve kötülüklerin üzerine şiddetle giderek bölünme ve gruplaşmalara izin vermeyeceğini, memleketin ıslahı için gerekli işlerde ve ülkenin kötülüklerden korunmasında dayanışma ve yardımlaşmayı esas alacağını ve halkın anayasal yönetime alışmasını sağlamak üzere bir meclis oluşturmak için çalışacağını söylüyordu. Gelişme ve ilerlemeler. 27 Haziran 1924, 24 Zilkade, 1342 Amman'dan Hicaz'a gittik ve 19 Ağustos 1924, 19 Muharrem 1342'de geri döndük. Biz dönüş yolundayken 14 Ağustos 1924'te Vehhabiler Doğu Ürdün'e yeniden saldırdılar ancak bu sefer de 500 ölü ve birçok yaralı bırakıp püskürtüldüler. Yokluğum sırasında Suriye sınırı taraflarında emniyeti ve huzuru bozan bir takım olaylar meydana gelmişti. İngiliz Yüksek Komiserliği bu olaylar üzerine bir uyarı göndermiş ve mali kontrolün kayıtsız ve bir şartsız uygulanmasını, sınırdaki olayları teşvik etmekle suçlanan kişilerin bulunup teslim edilmesini ve Aşiretler Bakanlığı'nın kapatılmasını istemişti. Ülkeye döndükten bir gün sonra hükümet üyelerine ve devlet adamlarına şu konuşmayı yaptım. Hacdan dönüşümüz vesilesiyle samimiyet duygularını ifade eden halkımıza, öncelikle bu duygular için teşekkürlerimi sunarım. Sonra da sizi tekrar görebilme şansını bahşeden Allah'a şükrederim. Yolculuğumuz sırasında bu bölgede iki önemli olay meydana geldi. Birincisi Vehhabi saldırısıdır ki Allah'ın yardımı ve halkımız ve kabilelerin gayreti sayesinde şiddetli bir karşılık alıp kovulmuşlardır. Bu savaş sırasında İngiliz zırhlılarının ve uçaklarının bize yaptıkları yardımları unutamayız. İkincisi de Güney Suriye taraflarında meydana gelen ayaklanmalardır. Bu olaylar sonucunda İngiliz güçlerinin bir kısmı söz konusu bölgeye yerleşmiştir. Hepinizin bildiği gibi bu ülkeye geldiğimiz zaman ülkeye hizmet ve güzelleştirme adına ne düşündüysek yapmaktan kaçınmadık. Bütün yaptıklarımızın tek bir gayesi vardı. Hepimizin isteği olan tam bağımsızlığa, basiret ve düzenle ulaşmak. Hiç şüphesiz milletler hedeflerine ancak akılla ulaşır. Akıl düzen sayesinde işler, düzense hedefe ulaştıran şeydir. Kargaşa çıkarmak isteyenler ve işlere tersinden girişenler doğruluk ve düzen yolundan ayrılmışlardır. Bunlar yaptıklarını ne kadar güzel göstermeye çalışsalar da ülkeler için tehlike teşkil etmektedir. Kendi ülkemize sahip olmak maksadıyla Dünya Savaşı'ndan çıktığımız doğrudur. Ancak diğer milletlerle savaş için hazırlık yapmakta olduğumuzu kim söyleyebilir? Ülkeye kötülük getirecek olan savaş ancak bir suç olabilir. Gerçek cesaret, insanın kendini tanıması, doğruluk ve basiret yolundan giderek her şeyden önce kendini bir kişi ya da millet yapmak için çalışmasıdır. Ben Allah'a ve bana teslim edilen emanete hiyanet edemem. Sadece herkes duysun diye gerçekleri haykırıyorum. Suriye ve Filistin'de asayişi bozmak ve bu güvenli bölgeyi kendi emellerine alet etmek maksadıyla kullanmak için uğraşan herkesi isyancı olarak göreceğiz. Çünkü boş işlerle uğraşan bu kişilerin yanlış hareketleri yüzünden ülkemizin başına kötülük gelmesini istemiyoruz. Sizlere sözüme kulak vermenizi ve bana itaat etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü itaat varlığımızı korumanın gereğidir. Ülkeye döndükten sonra İngiliz süvari birliklerinin ve 4 zırhlının niçin Amman'a geldiğini sordum ve bunların Vehhabilere karşı hava kuvvetlerine yardım etmek maksadıyla geldiklerini öğrendim. Biz gerekli açıklamaları yaptıktan sonra İngiliz Yüksek Komiseri üstlerine haber gönderip söz konusu kuvvetlerin burada beklemesine gerek kalmadığını bildirdi.
İrbid'e giren ikinci kuvvetse gelmesini gerektiren sebeplerin ortadan kalktığını gördüğü zaman kendisine lüzum kalmadığını anlayıp geri dönecektir. Hepinizin bildiği gibi Araplara yardım etme sorumluluğunu üstlenen devletler İngiltere ve Fransa'dır. Bu iki devletle yardımlaşabilmek için samimiyet, dostluk ve basiret yolunu takip etmekten başka çaremiz yoktur. Kendinize güvenir ve meşru prensipler çerçevesinde diğer milletlerle birlikte hareket ederseniz, haklarınızı tamamen kazanır ve isteklerinize ulaşırsınız. Ben korkak değilim. Bir felaket gelip çatınca öleceksem ölürüm. Ama şu anda 40'lı yaşlarındayım ve milletime daha fazla hizmet edebilirim. Kendimi düşüncesizce feda etmek ve söz konusu iki devleti Araplar aleyhinde kışkırtmak istemiyorum. Size şunu söylemekle yetiniyorum. Milletlerin haklarını kazanmalarını sağlayan genel uyanış ve temayül, sizin de hakkınızı almanızı sağlayacaktır. Çünkü bütün milletler ilerleme yolunda yürümektedir.
Bu bölgede haydut çetelerini teşvik edenler veya onların korumalarını kabul edenler hem kendilerine hem de ülkelerine ihanet etmektedirler. Bizler başkaları için tehlike teşkil etmek istemiyoruz. Dünya tek bir eve benzer. Medeni milletler tek bir aile haline gelmek için ortak çıkarlarını belirlemiş ve birleşmiştir. Eğer burada düzen bozulacak olursa dünyanın diğer bölgelerinde de bozulur. Bizler meşru yoldan hayat hakkımızı istiyoruz. Arap dünyasının bu sevgili bölgesinde kendim için herhangi bir şahsi çıkar peşinde değilim. Adı üstünde yerel olan bu dava sizin vatan ve milletinizin davasıdır. Benim Hicaz, Suriye, Filistin, Yemen, Necd ve bütün Arap ülkeleri için yaşayan ve çalışan bir kişi olduğum doğrudur ve öyle de kalacağım. Allah şahidim olsun ki Arapların başına gelen her felaket benim için üzüntü sebebidir. Bu yüzden tavsiyelerimin can kulağıyla ve basiretle dinlenmesini isterim. Hakikatin muhakkak dile getirilmesi ve herkes tarafından görülebilmesi için gün gibi parlaması gereklidir. Ben, Yüce Fransız hükümetinin bu bölge hakkında duyacağı her türlü şüphenin giderilmesi için gayret göstermek istiyorum. Şerefimizle yaşamak istediğimizi ve tek amacımızın hayat hakkımızı elde etmek olduğunu bütün dünyaya ispatlayacağız. Allah'a hamd ederek şunu söyleyebilirim ki, bugüne kadar bu ülkenin bedevilerinden de, hadarilerinden de hep güzel şeyler gördüm. Sizlerle tekrar bir araya gelip ülkenin menfaatleriyle ilgili konuşmalar yapmak istiyorum. Ayrıca Efendimiz Emirül Müminin Şerif Hüseyin Hazretleri sizlere selam etmektedir. Allah'a şükür ki kendisi bu yıl hac farizasını sağ salim yerine getirmiştir. Dünyanın diğer bölgelerinden gelen hacılar tam bir güven içinde babama biat etmişlerdir. Yüce Kral Hazretleri diğer müttefikleriyle dostluk bağlarını güçlendirmek için çalışmalarına devam etmektedir. Allah'tan dileğimiz bizi başarıya ulaştırması, başarısızlıklardan koruması ve katından bize yardım ihsan etmesidir. Hüseyin'in tahttan çekilmesi. 1345 yılı Safer ayı yani 1924 Eylül ayı ortalarında Vehhabiler Taif'e hücum edince Hicaz'da Necd arasındaki savaş başladı. 5 Ekim 1924 yani 5 Rebiülevvel 1343'te Büyük Kurtarıcı Hazretleri tahttan çekildi ve oğlu Melik Ali bin el Hüseyin Hazretlerine kral olarak biat edildi.
Aynı ayın son 10 günü içinde Kral Hüseyin Hazretleri Akabe'ye geldi ve 8 ay kadar burada kaldı. Sonra 17 Haziran 1925 yani 26 Zilkade 1343'te de buradan ayrıldı. 14 Haziran 1925 yani 3 Zilhicce 1343'te aşağıdaki duyuruyu yayınladık. Mukaddes Hicaz bölgesinin Haşimi Kralı Ali Al-Muazzam Hazretlerinin, Allah kendisini ve zaferlerini daim etsin emirlerin üzerine Maan ve Akabe vilayetleri krallığımıza katılmıştır. Sizleri durumdan haberdar etmek için böyle bir irade yayınlamamız icap etmiştir. Saygıdeğer Haşimi Kralı'na kendimiz, halkımız ve hükümetimiz adına sonsuz saygılarımızı sunarız. Ertesi gün, yani Perşembe günü, Başbakanla birlikte Maan'a gittik ve resmi katılım töreni yapıldı ve Ürdün bayrağı göndere çekildi. 25 Haziran 1925 resmi katılım tarihi olarak belirlendi. İkinci Halit Hükümeti ve Yürütme Meclisi. 26 Haziran 1926 yani 16 Zilhicce ayı 1924'te Hasan Halit Ebu'l-Hüda Paşa ikinci defa hükümet kurdu. Kabinesindeki arkadaşlarına listesini bana sunarken kendi başkanlığında bir yürütme meclisi kurulmasını ve bu meclisin Bakanlar Kurulu'nun yerine geçmesini, ayrıca söz konusu meclisin yetkilerinin kendinde toplanmasını teklif etti. Biz de teklifi kabul ettik. Yürütme meclisi şu üyelerden kuruldu. Başbakan ve Dahiliye Nazırı Hasan Halit Ebu'l-Hüda Paşa, Kadil Kudat yani Adalet Nazırı Şeyh Hüsamettin Carullah Efendi, Genel Sekreter Arif El Arif Bey, Eski Eserler Muhafızı Doktor Rıza Tevfik Bey, Nafia Müdürü Abdurrahman Garip Bey, Maliye Müsteşarı Korkbridge Bey. Programda hükümetin her şeyden önce bütün vatandaşların hükümeti kendisi gibi kanuna itaat etmesini sağlamak adına çalışacağı söyleniyordu. Halkla hükümet arasında güven oluşturmak için bunun yeterli bir garanti olacağı belirtiliyordu. Hükümetin bütün işlerinde doğruluk, açıklık ve samimiyet prensiplerini esas alacağı ve vatandaşların işlerine itina gösterilip yararlarının gözetileceği ifade ediliyordu. Hükümet, vatandaşların siyasi işlere müdahil olmaktan kaçınmasını istiyor ve vatandaşların hak ve ödevlerini belirleyecek özel bir nizamname hazırlamakta kararlı olduğunu söylüyordu. Asayiş, mali ve iktisadi işler, eğitim ve sağlık gibi konulara büyük önem vereceğini anlatıyordu. Komşu ülkelerin hükümetleriyle dostluk bağları kurmak ve anlaşmalar imzalamak için çalışacağını ifade ediyordu. Halkın bütün kesimlerini temsil ederek yasama işiyle meşgul olacak ve anayasa tarafından belirlenen yetkiler dahilinde iç işlerinde hükümete yardımcı olacak bir yasama meclisi kurmak için de özel gayret göstereceğini söylüyordu. Hükümet programı bu özetle temas edilen konulara dair birçok ayrıntısı olan uzun bir programdı. Hükümet programında belirtildiği gibi Yürütme Meclisi'nin Bakanlar Kurulu'nun yerini, aynı şekilde önceki hükümetlerin programlarında çeşitli vesilelerle anılan Millet Meclisi'nin yerini bu hükümette bir yasama meclisi alacaktı.
Maliye Müsteşarının meclisteki varlığı uzun sürmedi. 11 Şubat 1926'da İngilizler tarafından yapılan girişimler sonucu Maliye Müsteşarı hükümetten ayrıldı ve yerine o dönemde Maarif Müdürü olan Seyyid Edip Vehbe geldi. 17 Ocak 1927 tarihinde Filistin hükümetinden ödünç alınmış bir görevli olan Nafia Müdürü meclisten çıkarıldı ve yerine o dönemde Hazine Müdürü olarak tayin edilen İbrahim Haşim Bey geldi. Bir süre sonra Doktor Rıza Tevfik'in yerine Tevfik Ebülhüda Yürütme Meclisi'ne girdi. Tevfik Ebülhüda bir yıl sonra yine Filistin hükümetinden getirilmiş olan Genel Sekreterin yerine geçti ve Genel Sekreter Filistin'deki görevine döndü. Lord Plumer ve Hasan Halit Paşa tarafından 20 Şubat 1928'de Kudüs'te imzalanan Ürdün-Britanya Antlaşması'nın metni 26 Mart 1928'de açıklandı. 19 Nisan 1928'de Doğu Ürdün'ün anayasası ilan edildikten sonra Yasama Meclisi üyelerinin seçimi hakkındaki kanun yayınlandı. Yasama Meclisi yukarıda adı geçen anlaşmayı incelemek ve onaylamak üzere 2 Nisan 1929 yani 22 Şevval 1347 tarihinde toplandı. Anlaşma 2 ay incelendikten sonra 4 Mayıs 1929'da yani 9 Şevval 1347'de onaylandı. Yasama Meclisi Kasım ayında olağan dönemini başlatmadan önce Reisül Vüzera lakabıyla çağrılan Hasan Halit Paşa, anayasa gereğince mecliste hiçbir yabancı hükümet görevlisinin kalmaması gerektiğine, Şeyh Hüsamuddin Carullah Efendi ve Doktor Halim Ebu Rahme hala meclisteydiler ve Yasama Meclisi'ne seçilmiş iki üyenin de aynı zamanda Yürütme Meclisi'ne katılmasına karar verdi. Hasan Halit Paşa bu esaslara uygun yeni bir hükümet kurmak için istifa etti ve yeni hükümeti kurdu. Ancak Yasama Meclisi'nden seçilecek iki üyeden yararlanma girişimi başarılı olmadı. Bu iki üyeye hükümette yer verildi ve bunlar Yasama Meclisi'ndeki görevlerinden istifa ettiler. Sonra yerlerine iki yeni üye seçildi. Hasan Halit Paşa hükümeti yaklaşık 5 yıl görevde kaldı. Daha sonra bütçe kanununu incelemeyi ve hükümetin taleplerini yerine getirmeyen Yasama Meclisi'nin dağılması üzerine hükümet de istifa etti. 22 Şubat 1931 yılında Şeyh Abdullah Serrac Efendi hükümet kurdu. Başbakanlık yanında Kadil Kudatlığı, ayrıca Dahiliye ve Maliye Nazırlıklarını da kendisi üstlendi. Başkanlık ettiği Yürütme Meclisi'ni de şöyle kurdu. Genel Sekreter Tevfik Ebulhüda Bey, Adiliye Nazırı Hikmet Bey, Hazine Müdürü Şükrü Şaşay Bey, Eski Eserler Müdürü Edibil Kait Bey, Genel Vekil Aude El Kusus Bey. Bu hükümette ayrıntılı bir program da yayınladı. Programın en önemli maddeleri şu şekildeydi.
1. Anayasa gereğince hükümet üyelerine verilen sorumluluk ortaklaşa paylaşılacaktır. 2. Anlaşmanın imkan ölçüleri dahilinde ve mutedil biçimde düzeltilmesi için gayret gösterilecektir. 3. Serbest seçim yetkisi yürütme meclisine verilecek, eski meclis dağıtılacak ve yeni meclis her türlü kanunsuz müdahaleden korunacaktır. 4. Anayasa ve diğer kanunlarla belirlenen haklar, anlaşma tarafından belirlenen sınırlar dahilinde sonuna kadar ve hiçbir kısıtlama olmadan kullanılacaktır. 5. Önceki hükümetlerde olduğu gibi imar ve iskan alanlarında ıslah ve güzelleştirme çalışmaları yapılacaktır.
1. İbrahim Paşa Hükümeti. 18 Aralık 1933'te, 1 Şaban 1352'de İbrahim Haşim Paşa Hazretleri ilk hükümetini kurdu. İbrahim Paşa Başbakanlık yanında Adliye Nazırlığı ve Kadil Kuddatlık makamlarını da üstlendi. Yürütme Meclisi şu şekilde kuruldu. Başbakan, Adliye Nazırı ve Kadil Kuddat İbrahim Haşim Paşa. Hazine Bakanı Şükrü Şaşa Bey. Genel Vekil Avde El Kusus Bey. İdari Müfettiş Said El Müfti Bey. Eski Eserler Müdürü Haşim Hayır Bey. Yasama Meclisi üyesi Haşim El Hindavi Bey. Özetle söylersek bu hükümetin programı, isteğimize uygun olarak her türlü sorumluluğu üstlenmeyi ve memleketin beklenti ve yararlarını gerçekleştirecek şekilde planlar uygulamayı içeriyordu. Aynı zamanda ekonomi ve imar meselelerine de önem verilecek ve genel asayişin korunması için gayret gösterilecekti. Ayrıca ülkenin anayasal isteklerini yerine getirmek için her türlü anayasal yola başvurulacaktı. 2 Haziran 1934'te yani 19 Safer 1352'de Ürdün'den ayrılıp İngiltere'ye gittik ve 20 Temmuz 1934'te yani 8 Rabiüssani 1353'te ülkeye döndük. 22 Temmuz 1934'te İngiliz Kralı ile aramızda yapılan anlaşmanın maddeleri ilan edildi. Bu anlaşma 20 Şubat 1928'de yapılan anlaşmaya ek mahiyetindeydi ve Doğu Ürdün lehine düzeltilmiş bazı maddeleri içeriyordu. 1937 yılı Nisan ayı sonlarında taç giyme törenlerine katılmak üzere Ürdün'den bir kere daha ayrılıp İngiltere'ye gittik ve 13 Haziran 1937'de ülkeye döndük. Tevfik Ebulhuda Paşa hükümetleri. 28 Eylül 1938 yani 3 Şaban 1357'de Tevfik Ebulhuda Paşa kabinesi kuruldu. Yürütme Meclisi şu üyelerden oluşuyordu. Başbakan ve Hariciye Nazırı Tevfik Ebulhuda Paşa. Kadil Kuddat Seyit Ahmet Es. Sekkaf. Hazine Müdürü Abdullah El Hammud Bey. İdari Müfettiş Halef Et-Tel Bey. Genel Vekil Nikola Ganma Bey. Eski Eserler Müdürü Haşim Hayır Bey. Bu hükümetin programı da özetle krala çok yakın bağlantısını ifade ediyor ve ülkenin diğer Arap ülkelerininkine benzer bir konumda olması için çalışacağını söylüyordu. Bunun için de temel esasları Büyük Kurtarıcı tarafından belirlenen Arap davasının prensiplerine bağlı kalınacağı söyleniyor ve böylelikle Arapların ulaşmak istedikleri hedef olan milli birliğin kolayca elde edileceği umuluyordu. Hükümetlerin programlarında söylenmesi adet olduğu gibi, burada da genel asayişe dikkat edileceği, ekonomik çıkarların gözetileceği, darlık zamanında mükelleflerin sırtındaki yükün hafifletileceği, eğitime ve bütün imar işlerine özen gösterileceği, ayrıca hükümet dairelerinde tam bir düzenin uygulanacağı ifade ediliyordu. Yürütme Meclisi'nin yerini Bakanlar Kurulu'nun alması. 1939 yılı başlarında Londra'ya gitmesi ve Filistin sorununu ele almak üzere toplanacak olan konferansta bizi temsil etmesi için Başbakanı görevlendirdik. Kendisini Ürdün-Britanya Anlaşması'ndaki maddelerin düzeltilmesine dair taleplerimizi yerine getirmek üzere görüşmeler yapmasına gönderdik. Ancak sonuçta Ürdün lehine başka türlü bir takım düzenlemeler yapıldı. Ayrıca anayasanın birçok yerinde değişiklikler yapılması konusunda anlaşıldı. Ve Yürütme Meclisi, anayasal yönetimle idare edilen ülkelerde olduğu gibi Bakanlar Kurulu'na dönüştürülerek bana karşı sorumlu hale getirildi.
9 Ağustos 1939'da anayasadaki düzenlemeler tamamlandı. Bu anayasa gereğince Ürdün Kralı, Askeri Kuvvetler Başkomutanı sayıldı. Yine anayasa gereğince bir bakanlar kurulu oluşturulmasına karar verildi ve bu kurulun yetki ve sorumlulukları belirlendi. Sonra anayasal teamüller gereğince hükümet istifa etti ve yeni dönemin ilk kabinesi aşağıdaki gibi kuruldu. Başbakan, Hariciye ve Adliye Nazırı Tevfik Ebul Hüda Paşa. Kadil Kuddat ve Marif Nazırı Seyit Ahmet Alevi Sekkaf. Dahiliye ve Savunma Nazırı Reşit El Medfai Paşa. Maliye ve Ekonomi Bakanı Abdullah Ennimir, Ticaret ve Ziraat Bakanı Nikola Ganba Bey, Ulaştırma Bakanı Ali El Kayıt Paşa. Hükümet programında Arap davasının prensiplerine bağlı kalacağını ve bu davaya samimi inananlarla ümmet hedefine ulaşıncaya kadar ve birlik sağlanıncaya kadar işbirliği yapacağını söylüyordu. Diğer Arap ülkeleriyle her türden yararlı konuda güçlü kardeşlik ve dayanışma bağlarının korunacağını belirtiyordu. Ayrıca hükümet, kral tarafından takip edilen en güzel strateji ve basiretli idareyle aziz halkın buna gösterdiği bağlılık ve samimiyet sayesinde güzel bir adım attığını da ifade ediyordu. Britanya hükümetinin Doğu Ürdün hükümetinin isteklerine verdiği cevap, İngiliz Yüksek Komiserinin 16.6.04.1944 tarihli mektubuyla gelmiştir. Kral Hazretlerinin hükümeti, Doğu Ürdün'ün gelecek durumuyla alakalı 4 Kasım'daki mektubunuzu çok ciddiye almakta ve anlayışla karşılamaktadır. Britanya hükümeti başında Emir Hazretlerinin bulunduğu hükümetiniz ve halkınızın sarsılmaz dostluk ve yardımlarını çok iyi takdir etmektedir. Britanya hükümeti son 20 yıl içindeki birçok zorluk döneminde, özellikle içinde bulunduğumuz savaşın en şiddetli günlerinde bütün Doğu Ürdün yönetimi ve halkının elinden geleni yapmaktan esirgenmediğini gösterdiği yardım ve dayanışmaya hiçbir tereddüt duymadan güvenebildiğini de şükranla anmaktadır. İngiliz kralının hükümeti, Ürdün halkının bölgedeki diğer halklarla eşit konumda bulunması gerektiğine dair isteğini hakkıyla anlayabilmektedir. Bu yüzden Britanya hükümeti, Doğu Ürdün'le 1928 Anlaşması şartlarına olabildiğince uygun bir şekilde yeni bir anlaşma imzalanması fikrini hoş görmektedir. Ancak bazı teknik engeller yüzünden böyle bir anlaşmanın görüşmelerini yapabilmek için savaşın sonunu beklemek gerekmektedir. Öte yandan Britanya hükümeti ile Doğu Ürdün hükümeti arasındaki resmi ilişkiler savaş bitene kadar şu anda olduğu gibi sürdürülse bile Britanya hükümeti bu ilişkileri bahsedilen niyetine uygun bir şekilde yorumlamak amacını güdecektir. Britanya hükümeti konuyla alakalı meydana gelen gecikmeden duyduğu üzüntülerini ifade eder. Bu gecikme hiçbir şekilde Doğu Ürdün hükümetine yönelik bir nezaketsizlik ifadesi değildir. Gecikmenin tek sebebi Britanya hükümetinin şu anda çok büyük bir meşguliyet içinde bulunmasıdır.
Rifai Hükümeti. Tevfik Ebu'l-Hüda Paşa, emrimiz gereğince birkaç defa hükümet kurduktan sonra 14 Ekim 1944'te istifa etti. Yerine Semir er-Rifai Paşa geçti ve yeni kabineyi aşağıdaki gibi kurdu. Başbakan Hariciye ve Savunma Nazırı Semir er-Rifai Paşa, Kadil Kuddat ve Marif Nazırı Şeyh Fehmi Haşim Efendi, Dahiliye Nazırı Said el-Müfti Bey, Maliye ve Adliye Nazırı Müslim el-Attar Bey, Ulaştırma Bakanı Haşim Hayır Paşa, Ticaret ve Ziraat Bakanı Nikola Ganma Bey.
Yeni hükümet programında şunları söylüyordu. Önceki hükümetin uyguladığı temel program, şimdiki başbakan o hükümetin bir üyesiydi ve gerçekleştirdiği güzel uygulamalar savaş yılları boyunca ve en tehlikeli dönemlerde bu ülkenin istikrarının garantisi olmuş ve tarafımızdan da kabul görmüştür. Bu sebeple aynı program yeni hükümet tarafından da takip edilecektir. İkinci İbrahim Paşa hükümeti. 18 Mayıs 1945'te Semir Paşa istifa etti. Ertesi gün İbrahim Paşa önceki hükümetin üyeleriyle yeni bir kabine kurdu. Tek istisna Haşim Hayr Paşa'ydı. Haşim Paşa'nın kabinedeki yerini Tevfik Ebu'l-Hüda Paşa Hazretleri aldı ve Hariciye Nazırı oldu. Yeni hükümetin programında savaştan bahsediliyordu. Avrupa'daki savaş bitse bile barış günlerinin çok çaba ve gayret gerektireceğinden ve savaşın zorluk ve sıkıntılarından nihai anlamda kurtulabilmek için tam dayanışma ve işbirliğine ihtiyaç duyulacağından bahsediliyordu. Aynı dayanışma ve işbirliği, hükümetin üstlendiği ıslahat projelerinin gerçekleşmesi ve milletin dört gözle beklediği tam bağımsızlığın kazanılmasıyla hedeflenen milli birliğe ulaşılması için de gerekliydi. Hükümet, yapmaya kararlı olduğu imar çalışmaları için bir program sunma gereği görmediğini ve yapılacak icraatların bu konuda yeterli delil olacağını söylüyordu. Ayrıca hükümet, Arap Birliği'ne bağlı devletlerle tam işbirliğini ve Büyük Devrim, Arap Devrimi tarafından belirlenen hedeflere ulaşmayı kendine amaç edindiğini ifade ediyordu. Hükümetler ve maslahatgüzar. İbrahim Paşa'nın ilk kabinesiyle ilgili olarak bahsetmem gereken bir mesele daha var. Şeyh Abdullah Serrac istifa ettikten ve hükümet kurma görevini İbrahim Paşa'ya vermeden önce, eski maslahatgüzar Sir Henry Cox, şeyhin yerine kimin geçeceğini sormuştu. Rahmetli Hasan Halit Paşa'nın şeyhin yerine geçeceğini söylediğim zaman, maslahatgüzar hemen "Rica ederim, rica ederim, kendisiyle çalışamam" demişti. Hasan Halit Paşa'nın adını maslahatgüzara söylememin tek sebebi, İbrahim Paşa'dan hoşnut olmadığını göstermesini engellemekti. Çünkü bazı kişiler kanalıyla kendisinden duyduğum kadarıyla, iki kişinin başbakanlık için en uygun isimler olduğuna inanıyordu. Bunlardan bir tanesi Tevfik Ebu'l-Hüda Paşa hükümetinde Dahiliye ve Savunma Bakanlıkları yapmıştı. Diğeri ise bu bahsettiğim birincisinin kopyası gibi bir adamdı. Cox, İbrahim Paşa'nın hükümetin başına getirilmesine itiraz etmedi. İbrahim Paşa hükümette şevkle çalıştı ve zorbaların çıkardığı engelleri haştı. Yabancıların bıktırıcı engellemeleri yüzünden ümidini kaybedene kadar da çalıştı. Başbakanlarımın sabık maslahatgüzarın haksız müdahaleleri yüzünden çektikleri sıkıntıları hiçbir zaman gizlemediğim halde İngiliz hükümeti bundan haberdar değildi. Ben de durumu Yüksek Komiser Sir Chancellor'a ve Sir Arthur Wauchope'a haber verdim. Nihayet Sir Henry Cox'un görevi Sir McMichael döneminde sona erdi ki bir maslahatgüzarın Doğu Ürdün'e yaptığı en büyük hizmet buydu. Bunu söylerken Sir Henry Cox'un kadrini alçaltmak niyetinde değilim. Bilakis kendisi beni çok severdi ve insanların kabalığına rağmen onlara hayrı dokunsun diye işini samimiyetle yapardı. Sonra İbrahim Paşa istifa etti, yerine Tevfik Ebu'l-Hüda Paşa geldi.
Albay Cox'un kendisiyle işbirliğini kabul edeceğini umuyordum. Ama tam tersi gerçekleşti. Anlaşma maddelerinin düzeltilmesini görüşmek üzere Tevfik Paşa'yı Londra'ya göndermek istediğim zaman Cox itiraz etti ve bu görev için İbrahim Paşa'yı atamamı tercih etti. Ben görüşümde ısrar edince Sir McMichael'ı çağırarak beni ikna etmesini istedi. McMichael geldi ve görüştük ama söylediklerini uygun bulmadım. Tevfik Paşa yola çıkacağı zaman Maslahat Güzer bana, "Tevfik Paşa güvenilmez bir adam haline geldi" dedi. Ben ne ilginç, bunu kimden duydunuz? Kendisi benim çok güvendiğim bir kişidir diye cevap verdim. Ertesi gün adı geçen Paşa Maslahat Güzer'le birlikte geldi. Kendisine, "Paşa artık yola çıkınız. Biliniz ki büyük küçük her meselede size güvenim tamdır" dedim. Yanımdan ayrıldıkları zaman Maslahat Güzer Paşa'ya vizaret ederek kendisinden özür dilemiş ve kendisini sevdiğini söyleyip gerektiği gibi yardım edeceğini söz vermiş. Tevfik Paşa yola çıkacağı zaman Maslahat Güzer'le birlikte Göğür'daydık. Maslahat Güzer bana, "Emir Hazretleri, izin verirlerse Tevfik Paşa'nın resmini çekmek istiyorum. Kim bilir belki de İngiltere'den dönmezler" dedi. Bunu duyan Tevfik Paşa, "Resmimi çekebilirsiniz. Ancak belki ben dönerim de sizi burada bulamam" dedi. Gerçekten de zaman Tevfik Paşa'yı haklı çıkardı, o döndüğünde Maslahat Güzer gitmişti. Savaş geldi, geçti ve Tevfik Paşa savaş boyunca bu yorucu vazifede çok yıprandı. Adı geçen bu paşa, Arapların gördüğü en iyi devlet adamlarından biriydi. Kendisine güvenildiği zaman çok iyi dost olan, ancak düşmanlık edilirse hiçbir şeyden çekinmeyen adamlardandı. Sonra Tevfik Paşa istifa etti, İbrahim Paşa hükümet kurma görevini üstlenmek istemeyince Hamid el-Vadi Paşa'yı görevlendirmek istedim. Ancak buna da bazı şeyler engel oldu. Biz de güvenimizi Semir er-Rifai Paşa'ya teslim ettik. Kendisi Doğu Ürdün'de yetişmiş, Rikabi Paşa döneminden beri birçok görev alıp bu işlerde pişmiş ve en sonunda başbakan olmuştu. Hem diğer başbakanlara yakındı hem de bize uzak biri değildi. Ancak hükümeti çok kısa sürdü. Herkesin belirlenmiş bir eceli vardır ve Allah dilediğini yazar, dilediğini bozar. Kitapların anası onun katındadır. İçinde iki eski başbakan bulunduran şimdiki hükümetin her işinde ama özellikle Suriye'nin birliğinin temini konusunda başarılı olmasını diliyoruz. Çünkü Arap dünyasının istikrarının, devamlılığının ve siyasi tehlikeler karşısında bölünme gibi zayıflık ve güçsüzlüklerden kurtulmasını bu birlik sağlayacaktır. İngiliz Maslahatgüzarlar. Doğu Ürdün'ün idaresi Raşid Tali Bey yönetiminde bilindiği şekilde kurulduktan sonra Mr. Abramson Britanya'nın Ürdün Maslahatgüzarı olarak atandı. Göründüğü kadar 50 yaşı civarında saygıdeğer ve vakur biriydi. Maslahatgüzarlığı 6 aydan biraz fazla sürdü. Hicaz İngiliz Anlaşması'nı incelemek üzere Haddad Paşa ile birlikte Amman'a gelen Albay Lawrence, Mr. Philby Doğu Ürdün Maslahatgüzarı olarak atanana kadar bu görevi vekaleten yürüttü. Kendisi Araplar tarafından görev yaptığı ülkeye samimi duygular besleyen biri olarak tanınıyordu. Onun hakkındaki hoş hatıralarımdan biri şöyledir. Bir gece otururken mecliste bulunanlardan biri oradaki herkesin defterine bir edebi cümle yazmasını istemişti. Mr. Philby, Übeyd bin el-Avras'ın ait olan şu meşhur beyti yazmıştı.
Bir memlekette yaşadığın sürece onlara yardım et. Sakın ola kendini yabancı sayma. Sözlerimin şahidi şudur ki, Mr. Philby'nin Kral Abdülaziz bin Suud'a bağlılığı neredeyse kendi kralına ve ülkesine bağlılığının önüne geçecekti. Londra'ya ilk gidişimde o da yanımdaydı ve vazifesini yerine getirmede kusur etmemişti. Ara sıra sergilediği kasıntı tavırları yüzünden dostluğumuz gölgelenir gibi olurdu. Ancak rahmetli babam, halife olarak biatları kabul etmek üzere Doğu Ürdün'ü şereflendirdiği zaman insanları biata teşvik etmişti. Mr. Philby'nin yerine Albay Cox geldi. Cox'un idari özellikleri çok güçlüydü. Ancak kendilerinden hoşnut oldukları kişilerle çalışmak isterdi. Cox'un göreve başlaması zamanlarında Doğu Ürdün ve Haşimi sülalesi için zor zamanlardı. Kendisi uzun süre görevde kaldı. Allah bizlere sabır ve basiret vermeseydi kendisiyle iş yapmak neredeyse imkansız bir şeydi. Son olarak şu savaştan hemen önce şimdiki maslahatgüzar Mr. Kirkbridge atandı. Kendisi Arapların kadim dostlarındandır. Çünkü daha önceki savaş sırasında kardeşim Melik Feysal'ın yanında Kuzey Ordusu'nda yer almıştı. Aynı zamanda benim de en yakın dostlarımdandır. Onun döneminde birçok başarı elde edildi ve Tevfik Paşa'nın bütün kabineleri kendisiyle uyumlu çalıştı. Bu zor dönemde Semil Paşa'yla da aynı uyumu gösterdi. Şimdi de eski dostu İbrahim Paşa'yla dayanışma ve onur içinde çalışmaktadır. Önceki maslahatgüzara vekalet ettiği zaman da böyleydi. Kendisine güzel bir gelecek, sağlık ve afiyet dilerim.